Sabır Tekstil firmamızın sahibi Sayın Eyüp Durmuş'la beraberiz. Sabır Tekstil'i izleyicimize bir tanıtabilir miyiz? Kaç yılından beri Sincik'te bu işi yapmaktayız, tekstil sektöründeyiz demeyeceğim çünkü kökeniniz daha eski, İstanbul'da da var. İsterseniz kısacık bir öz bilgiyle oradan da bahsedin, İstanbul'dan sonra buraya geçin, buradan devam edelim. Olur mu?
Sabır Tekstil İstanbul'da 89 yılından beri faaliyet göstermektedir. Sinci'ye de 2012'de geldik. 2012'den beri burada devam ediyoruz. 120 tane personelimiz çalışıyor.
Evet.
Sinci'ye bir istihdam sağlamaya amacımız hani kendi memleketimize bir faydamız olsun diye memleketimize yatırım yaptık.
Çok güzel düşünmüşsünüz efendim. Burada çoğunlukla çalışan elemanlarımız bayanlarımız herhalde. Bayanlarımıza çalışma imkanı, çalışma fırsatı sağlamış oldunuz, öyle değil mi?
Evet, çalışan personellerimizin %70'i bayan ve bayan personel ağırlık veriyoruz. Çünkü bayan dışarıya gidip de hani gurbette çalışamaz. Ondan dolayı öncelikle bayanlara veriyoruz. Geri kalanını da erkek personelden tamamlıyoruz.
Evet. Peki efendim, geldiğinizde kalifiye eleman var mıydı? Ya da 2012'den bu tarafa neler değişti? Burada elemanları siz yetiştiriyorsunuzdur mutlaka. Biraz izleyicimizi Sabır Tekstil'i tanıtırken bu konularla da biraz bilgilendirelim, olur mu?
İlk geldiğimizde kalifiye eleman olarak bir %20'si diyelim vardı. Gerisini biz burada yetiştirdik ve 2012'den bugüne kalifiye eleman olarak %70 civarında daha iyi personel eleman olarak kalifiyeli eleman dışarıdan da gelmiyor zaten. Buradan kendimiz, kendi çabalarımızla yetiştirip ve devam ediyoruz.
Sincik'e ve bölgemize istihdam sağlıyoruz. Hani bölgede bir güç.
Şöyle söyleyelim, kumaşı kendimiz dokatıyoruz. Boyamasını kendimiz yapıyoruz. İşte kesimi olsun, dikimi, paketi olsun.
Her şey size
Her şeyi de biz yapıp kolide müşteriye sunuyoruz.
ait. Şimdi tamamen size ait. Model geliyor, teslim ediliyor.
Evet,
Kumaşı size ait, ipliği size ait, dikişi, nakışı, her şeyi neyi varsa sizler yaptırıyorsunuz.
evet, evet.
Hazır paket halinde teslim ediyorsunuz.
Aynen.
Çok güzel. Demek burada onaylı, onaylanmış büyük markalarla hem Türkiye hem dünya çapında olan markalarımızın işlerini yapıp yürütüyorsunuz.
Peki, bölgenin bir iş adamı olarak burada bu işlerimizi yaparken ne gibi sıkıntı sorunlarımız var? Biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki öncelikle ulaşımda sıkıntı yaşıyoruz. Yol sıkıntımız var. Hani doğru düzgün bir yolumuz yok. Kışın çok sıkıntı yaşıyoruz. Kardan dolayı, tipiden dolayı. Hani araç gereç olarak belediyenin araçları yetersiz kalıyor. Kışın kardan dolayı genelde mağdur oluyoruz. Hani araçlarımız, servislerimiz olsun gerekse gelen iş getirip götüren araçlarımız olsun. Hani ulaşımda çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz ve bunun duyulmasını istiyoruz. Hani yetkililerden.
Yetkililerimizden rica ediyoruz. Buradaki iş adamlarımızın sesini duysunlar. Bölgede böyle bir sıkıntılar içerisinde güzel bir istihdam sağlıyorlar. Her türlü şartlara rağmen, koşullara rağmen. Diyorlar ki yolumuzu, bizim ulaşımımızı rahatlatırsanız biz daha da çok işler yaparız burada. Bölgeyi daha da kalkındırırız.